Herkese merhaba. Arkadaşlar, yeni ekipmanlarımız geldi. İçeride şimdi size bunları tanıtacağız. Bizim için çok önemli. Bundan sonra size daha güzel videolar çekeceğiz. Arkadaşlar, en sonunda beklediğimiz ekipmanımız bugün kargodan geldi. Şimdi sizin yanınızda bir açalım. Biz de daha ilk defa göreceğiz. İçinden ne çıkacak, neler çıkmayacak. Bu DJI Pocket 3 Combo kamera. Ama tabii bizim çok yabancı olduğumuz bir konu. Bunu da böyle gayet sıkı paketlemişler. Kargosu başarılı değil mi?
Evet.
Evet, Badenur. Şöyle kameramız bu. Osmo Pocket 3 DJI.
Kıskandım.
Bu artık bundan sonra bizim çekimlerde kullanacağımız kameramız.
Burası küçük değil mi ama? Ama küçük değil mi burası?
Neresi?
Buradan mı çekeceğiz?
Dur açalım bakalım bir. Bir bıçak bir şey getirir misin babacığım?
Korkuyorum.
Evet, şöyle dikkatlice kenarından keselim. Ambalajı çok iyi arkadaşlar. Biz bunu Trendyol'dan getirttik. Evet. Herhalde biz bunu anca bugün açmayla uğraşırız. Her tarafından kapalı bu.
Şu yeşil dolu var.
Ne o baba? Aç onu da aç. Evet.
Bu küçük şey mi tutuyordu bütün kutuyu?
Aynen öyle. <laughs> Evet arkadaşlar. İçinde şöyle bir çantası sanırım. Çantamda.
Bir kılavuz falan var mı başka?
Evet. Kutumuz bu kadar. Şöyle bir anlamadığım Çince yazılar. Şöyle bir.
Aç.
Sanırım bu da kullanım kılavuzu.
Şey, burada bir tane daha bir şey var ama.
Onu da açalım babacığım. O neymiş? Ona da bakalım bir.
Aa, çok güzel paket.
Evet. Paketleri gayet kaliteli.
Bunu çok beğendim. Bunu galiba nereye takacağız bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Kameramız şu anda bu çantanın içinde. Oldukça başarılı. Evet. Küçük bir kamera.
Bir de çantası var kameranın.
Bu arada arkadaşlar bizim çok fazla, yani şahsen benim teknoloji çok fazla aram yok. O yüzden sizinle beraber ilk defa ben de keşfedeceğim kamerayı. O yüzden böyle yanlış anlatırsam da yorumlarda düzeltebilirsiniz. Şöyle.
O nesi?
Şarj bir şey var ama.
Şarj mı? Ha, olabilir. Şarj olabilir.
Bu plastik şeyler çok güzel.
Al babacığım, bunu da aç. Bu arada Alex de meraklı gözlerle ona bir şey çıkacak mı diye bakıyor da Alex'lik bir şey yok. Al babam. Bunu da aç. Şöyle bir adet kablosu. Bunu da şöyle koyalım. Şu açtıklarımızı paket içine koyalım tekrar. Şurada sanırım bu mikrofon.
Bu bunun devamı mı acaba böyle? Böyle bir şey mi takmam gerekiyor bak?
Bunu da böyle koyalım. Şimdi birazdan toplamasını da öğreneceğiz. Yeni yeni.
Aa, çok güzel.
Bu neymiş? Badem, bunu da açar mısın babacığım?
Ay bu çok tatlı.
Evet arkadaşlar. Bu da taşıma çantası herhalde. Ne bu?
Ya bu paket çok tatlı.
Paketler evet çok kaliteli. Evet, şu mikrofonun
Aa bu şey. Kameranın mercek.
merceği, evet geniş geniş açılım mercek diye bir şey söylüyordu ama
Anne. Çok kaliteli görünüyorsun. Zaten bakın çok iyi.
şöyle evet
Baba gerçekten daha iyi görünüyor. Baksana.
görünür. Şu da çantamız. Şu da aparatlarımız.
Şöyle dur şimdi koyayım.
Şöyle demek gösterebilirsin. İçinden başka da çıkan bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça bir şey.
Babamda şey böyle bir şey çıktı ama.
O da korumalık. Şimdi arkadaşlar bunu kendi bildiğimiz kadar birleştirmeye çalışalım. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Ben teknoloji arası çok iyi olan bir insan değilim. Ama bakacağız. Kullanımı gayet yorumlarda kolay diye belirtilmiş.
Hı, burada var.
Evet. Şöyle taktık. Işığımız yandı.
Burada şöyle bak bir kılavuz gibi bir şey var.
Evet. Şu ne aparatıymış?
Bakalım buradan.
Sanırım bu da şarj. Şarj aparatı. Şu da adaptör olabilir.
Doğru yapıyorsun şu an. Bak be.
Evet. Bu şöyle bir aparat var. Anladığım kadarıyla bu da korumalık mı?
O aldığın kart da buraya takılacak bak. Şu aldığım bilgisayar.
Ha, onu da getirebilirsin. O kartı da getirebilirsin babacığım.
Abi bak bir de burada mikrofon da mı var bunda?
Nasıl? Bunu evet.
Şöyle bir şey var, mikrofon da var.
Şöyle küçük bir de tripodu da var.
Baba mikrofon varmış bunda.
Evet.
Çok tatlı.
Evet, kamerayı açtık. Evet, şu anda size şöyle göstereyim. Çekim yapmaya. Badenur gülümse. Evet. Şöyle göstereyim.
Ha, ama
Hatta ben size şöyle el sallayayım.
bir Çince bir şey yazıyor sanki.
O menü düzeltiliyor diye biliyorum. Kameramız bu arkadaşlar.
Çince.
Şöyle de koyalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Yalnız sen bunu çözebildin mi Badenur? Bu ne? Evet arkadaşlar, bu bunun nesi? Bilen varsa yoruma yazabilir. Bu ne baba? Bu merceği. Bunu tutacağız. Bu.
Kamera çok güzel.
Şu ne mıknatıs gibi olan şey?
O vardır. Bir şey
Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Biz bunları çözelim.
şu kart olmadığı için çalışmıyor galiba.
Tekrar devam edelim. Arkadaşlar bu geldiği zaman tabii Çince'ydi.
Şu olur.
Biz de Çince bilmediğimiz için haliyle şu an telefonun çevirisinden menülerine girdik. Çok basit bir menüsü var bu arada. Türkçeyi seçtik. Dil Türkçe'ye geldi. Evet, şu anda kamera Türkçe boyuta geldi. Şu an size ilk izlenimlerimi anlatayım. Gerçekten de yine başında da söyledim. Üçüncü kez söylüyorum. Ben teknolojiyle aram hiç yok. Cep telefonunda bile açmayı kapatmayı bilen bir insanım. Çok basit. Hani çok böyle şey gibi görünüyor ama çok basit. Şurada bir ekranı var. Sanırım odak ekran dedikleri bu. Az önce biz ufak bir çekim yaptık. Gayet güzeldi. Ama ben yine sizin için şöyle bir çekim yapayım yine. Şuradan kalitesine de bakabilirsiniz.
Ay çok güzel.
Hatta şöyle kendimi de şey yapayım.
Parlıyor ama.
Buna bak.
Şöyle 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 şöyle. Şimdi biz bu kamerayı iyice çözdüğümüz zaman bundan sonra YouTube'a attığımız videoları yeni kameramızdan atacağız.
Parlıyor biraz.
Sizlere de daha güzel bir görüntü kalitesi sunmuş olacağız. Şimdi birazcık daha kurcalayalım. Kurcaladıkça, çözdükçe sizlere daha çok bilgi veririm. Evet arkadaşlar, yoğun uğraşlar sonucu kameranın mikrofonunu da çözdük. O da gayet basit. Şu şekilde rüzgar önleyicisi sanırım. Bu arada bunu sen takabilirsin. Ama bağlantısı oldukça kolay.
Nasıl takacağız onu?
Menüsü de Türkçe'ye çevrildi. Şöyle baktığımız zaman işte şunun bir tek ne olduğunu bulamadım da.
Baba böyle mi olması gerek?
Bu neymiş? Bir de şöyle içinden DG diye bir parça çıktı ama şimdi bu parçanın ne olduğunu keşfetmeye çalışıyorum.
Evet. Prenses. Prenses ya. Bak bunu şöyle yapacağız ya, değil mi? Biliyorum yaka mikrofon.
Arkadaşlar biz kamerayı çözdük. Gayet kolay. Kullanımı da gayet güzel. Şöyle biz bir 15-20 dakikalık bir çekim yaptık.
Bu kameramızın içinden çıkan kameramızın mikrofonu. Birebir eşleştirmesi kolay. Biz en çok dilde zorlandık. Makine geldiği zaman bize Çince yazıydı. Tabii Çince bilmediğimiz onu cep telefonundan okutarak diller bölümüne giriyorsunuz. Orada çok güzel bir Türkçe menüsü var ve kullanımı çok kolay. Zoom özelliği çok iyi. Aynı şekilde kamerayı arkaya, öne baş parmağınızla kontrol edebiliyorsunuz. Şu şekil yaptığınız zaman yine aynı şekilde elinizde böyle açılıp kapanması hem yatay çekim hem de dikey çekimler için çok uygun. Kaç saniye içinde kapanmasını isterseniz de aynı şekilde kapanabiliyor. Bunun ne olduğunu çok araştırdık. Bunu da bulduk. Burada içinde şöyle yedek merceği var. Yani geniş merceği. Bir tane mıknatısımız var. Bu da kameramızın koruma kapağı. Bu ana batarya. Üzerindeki batarya da biraz daha küçük. Muhtemelen yedek bataryası olarak. Bunlar da gayet güzel. Bir tane taşıma ipimiz var. Bu da kameramızın şarj ünitesi. Yani bu şekilde bir ürün aldık. Ama içinden faturası çıkmadı. Ben şimdi kullanıcı, yani bunu aldığım yeri arayacağım. Faturasının neden çıkmadığını da öğreneceğim onlardan. Fakat ürün evet çok güzel paketlenmişti. Gayet güzel, kullanışlı. Burada bir tane barkod çıktı. Bu barkodu okuttuğumuz zaman ürünün detaylı kullanımı var. Fakat arkadaşlar bu işin en kolay yolu kullanan arkadaşlardan da daha önce de YouTube'da mutlaka bunun videosunu yapmış olan arkadaşlarımız vardır. Ben onlardan detaylı olarak inceleyeceğim. Ve bundan sonraki bir videomuzu size yeni kameramızla çekmiş olacağız. Umarız bizi izlersiniz. Umarım bizi seversiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yani size daha böyle tanıtıcı bir şeyler yapmak isterdim ama benim bildiğim de bu kadar. Ama ileride çekim yaptıkça size daha detaylı anlatırım. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.